Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kabak tarator yapmak istiyorum. Ama bu öyle böyle bir kabak tarator değil. Gerçekten mükemmel bir tadı var. Bugün bu tarifi yürüyüş arkadaşım anlattı. Ben de eve gelince hemen denemek istedim. Malzemeleri toplu halde görüyorsunuz. Sırası geldikçe anlatacağım. Tek tek anlatmayayım. Öncelikle bir adet soğanı böyle uzun şekilde kesiyoruz ama ince olacak. Daha sonra 3 tane de sarımsak ince ince kıyıyoruz. Bir tane de sivri biber. Onu da incecik kıyacağım. Benim biberim çok acıydı. O yüzden yarım biber kullandım. Sizinki normalse tam bir biberi kullanabilirsiniz. Şimdi bunları kenara alıyorum. Şimdi kabaklarımızı rendeleyelim. Ben bu aletle rendeledim. İsterseniz siz başka şekilde de yapabilirsiniz. Bıçakla kıyabilirsiniz ya da küçük küçük küp şeklinde doğrayabilirsiniz. Bu aleti arkadaşım Türkiye'den getirmişti sağ olsun. Çok güzel bir alet. İncecik kıyıyor. Böyle iki kabağı da kıyıp bitiriyorum. Kibrit çöpü kalınlığında oluyor. Şimdi hepsi hazır. Tencerenin içerisinde yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ koyuyorum. Daha sonra içerisine soğanları, biberi ve sarımsakları koyup biraz soteliyorum. Çok kızartmayacağım. Hafif böyle yumuşayacak. Az bir şey rengi dönünce yeterli. İçerisine rendelediğimiz kabakları ilave ediyorum. Kabaklar yumuşayana kadar soteliyorum. Bu 3-5 dakika içerisinde yumuşuyor. Kabak zaten hemen çabuk pişen bir sebze. Altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Bu arada cevizlerimi ince ince kıyıyorum. Yaklaşık bir avuç kadar cevizim vardı. Dişe gelecek şekilde kıyıyorum. Bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı da sıvı yağ alıp kızdırıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı tatlı pul biber katıyorum ve kızdırıyorum. İçerisine şimdi cevizlerimi ilave edeceğim.
Cevizlerimle beraber bir dakika kadar tekrar kavuruyorum. Bu aşamada dikkat ediniz, biber hemen yanabilir. Fazla tutmadan hemen kaldırıyorum. Soğumuş olan kabaklarımızı bir kaba alıp içerisine bir kase kadar yoğurt ilave ediyorum. İçerisine bir paket schmant katacağım. Türkiye'deki dostlarımız tuzsuz labne peyniri de katabilirler. 200 gram ağırlığında. Daha sonra içerisine birer çay kaşığı tuz, dereotu ve kuru maydanoz ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Ve servis kabına alacağım. Şöyle biraz düzelteyim. Şimdi üzerine kavurduğumuz cevizli harçtan serpelim. Kavrulmuş cevizli harç o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka denemenizi öneriyorum. Ben ilk defa yaptım ve çok beğendim. Mutlaka en yakın zamanda tekrar deneyeceğim. Arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum. Güzel tarifi benimle de paylaştığı için. Yanına mısırlı pilav ve domates çorbası yaptım. Harika bir lezzet. Üçü bir arada güzel oldu. Mutlaka sizler de deneyin. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Bu bildiğiniz kabak taratorlardan değil, üzerindeki kavrulmuş ceviz nefis bir tat verdi. Şimdi pilavın yanına alıp beraber servis yapayım. Videomu seyreden dostlarımız, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olunuz ve beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.